Erkek ve Ölüm benim yıllardır tasarladığım bir üçlemenin ikinci ayağı. İlkini yine bu galeride açmıştım. Sadece kadın sanatçılarla gerçekleştirdiğim bir sergi. Ayna, Yansıma, Yanılsama adlı bir sergiydi. Bu sergi onun ikinci ayağı, Erkek ve Ölüm. Erkek ve Ölüm aslında kapitalizmin bir eleştirisi, içeriden bir eleştirisi. Hepimizin bildiği gibi kapitalizm insan zaaflarının uluslararası ölçekte sömürüldüğü global bir komplo. Bunun içinde kadınsal zaaflar da sömürülüyor. Erkeklerin yiğitlik, kahramanlık gibi, iktidar gibi zaafları da sömürülüyor. Ve toplumsal altyapı, toplumsal bilinçaltı bu yapma değerler üzerine kuruluyor. Yani kadının kadın olması, erkeğin erkek olması öğretilmiş şeyler. Gerçek cinsel temsiliyetler henüz kurulmuş değil dünyada. Bir prematüre aşamada, oluşum aşamasında. Erkek bu yüzden bir kahramanlık söylemiyle cephelere sürülüyor her zaman. Ve bu ölümü toplumlar çok doğal karşılıyor. Erkek hayatı da kadın hayatı da sonunda bir insan hayatı. İkisi de çok değerli. Ben bu sergiyi aynı ayna sergisinde olduğu gibi Türkiye'nin önde gelen üç kuşağından seçtiğim seçkin sanatçılarla düzenledim. Hepsi yakın arkadaşlarım. Hatta öğrencilerim olanlar da var en genç kuşaktan. Ve temaya yakınlıklarını çok İyi bildiğim sanatçılar bunları örneklediler geçmişlerinde. Heyecan duydular bu temadan ve böyle bir sergi gerçekleştirdik. Çok güzel işlerle katıldılar. Mekana yakışmış, tam istediğim gibi bir sergi oldu. Ve umduğum ilgiyi de görüyor. Bundan memnunum.